Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta 100 günde 100 bin kupa hesabımla oynuyorum. <clears throat> Part 2'si geldi arkadaşlar. Bugün Meeple'la hangi karakter yapsam? Nita'yı 100 kupa yapacağım. Yani 200 kupa gelecek buradan. Hadi arkadaşlar, gelin başlayalım.
Time to roll the dice.
Evet, hemen yanımızda kar var arkadaşlar. Şöyle.
Time for a game-changing play. I came in like a rolling dice.
Emz gel buraya. Evet arkadaşlar, şimdi Emz'i de öldüreceğiz ve piu.
Am I the only one around here who gives a
Başka. Aa, Edgar ölmüş, tamam.
Intelligence wins?
Çok iyi.
Got a critical failure.
Sonra Eve kaldı herhalde arkadaşlar. Evet.
You broke the rules.
Şöyle.
I came in like a rolling dice.
Evet, ikinci maçımız arkadaşlar.
Always play by the rules.
Evet. Dynamike şöyle.
Time for a game-changing play.
Evet, şimdi arkadaşlar. Trunk.
I kissed the dice and I liked it.
Gel buraya. Hı.
Time to get organized.
Gel buraya. Öl. Aa.
This roll was rigged.
Ya bu elimiz beni nereden görüyor arkadaşlar? Keşke azıcık daha hasar verseydim de. Gel buraya gel. Kubus. Polonya bayrağı mı o?
Gel buraya gel. Hop. Tamam. İkinci maçımız da bitti arkadaşlar. Şimdi. Oo, 4 tane görev. İyi, çok iyi arkadaşlar. Şimdi Bibi biraz sıkıntı ama. Gel buraya gel. 32. Evet şimdi. Evet, Dog'la Mina, bir de Bibi. Evet, Bibi'yi öldürmem gerekiyor hemen. O nasıl bir öldürüştü? Ay. Zeus. Şimşek tanrısı. O Thor muydu? Arkadaşlar hangisiydi Zeus ya? Neredesin? Evet, bu maç da bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçlar bu sefer kolay geçiyor. Mickey Goat. Gel buraya. Rosa az kalsın beni öldürüyordu arkadaşlar ya. Icardi'nin. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumlarda yazın. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Play one, camp ready. Yine bir arkadaşlar sona kalan. Evet.
Muhammed. Muhammed A J J. Değişik ad. Sen dur şurada. Şurası bir ölse keşke arkadaşlar. Ha. Öl artık. Heh.
Time for a game-changing play.
Bir kere daha ve hoppa. Hop dur dur dur. Çok iyi. Ultisini de boşuna harcadı bot. Ney? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar bunun ada bak. Neler diyor bu? Bu ne diyor? Tövbe tövbe. Oo, TT Xerox mu? Xerox değil miydi o arkadaşlar ya? Gel buraya.
Rules violation. Time for a game-changing play.
Evet, Xerox öldü. <laughs> Yok. Hey George öldü. <laughs> El Primo'lara Hey George diyorduk arkadaşlar. Öl artık. Kaç Anzi, kaç kaç kaç. Ya hayır ya. İyi bari dördüncü olmuşum. Serim gitmedi arkadaşlar ya. Bu sefer Hey George yok ya.
Time for a game-changing play.
Bak geçen maç beni sen öldürdün. Yine mi sen öldüreceksin? Çık git.
Time for a
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bu Brock da çok güçlü karakter ya.
Gel buraya Amber. Hop 1, 2 ve 3.
Time for a game-changing play.
Çok iyi. Son anda sıkıştı ya. Bir gir. Hoppa. False alınıyor bu.
Rule breaker, playmaker.
Hayır basma. Ya of. Arkadaşlar ya. Heh.
You appear to have had a critical failure.
Evet son maçımız herhalde bu arkadaşlar.
Dice, dice, baby. Time for a game-changing play.
Gel gel.
The player agreement.
Ne oldu birden herkes birbirini öldürüyor arkadaşlar ya. Hoppala hoppala hoppala. Benim kilimi niye çalıyorsun ha? Slugs. Hayır. Beşinci de hayır beşinci oldum ya. Serim. Of arkadaşlar serim gitmedi Allah'tan. Beşinci olunca serimiz gitmiyormuş ya. Ben onu bilmiyordum işte.
Nice to meet you. Time for a game-changing play.
Kim var? Bir. Gelsin. Gel buraya bir. 1, 2, 3. Bir gitti arkadaşlar. Evet. CVL İrek TM. Nasıl bir adsa bu da. Hayır. Atamadım ya. Arkadaşlar. Evet hadi bismillah. Hadi.
Uuu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Koyalım da alalım. Şöyle. 100 kredi. Arkadaşlar bugün Ziggy'yi açabilirim herhalde ya. Ve Colt. 41 elmas yok. 41 elmas olmaz arkadaşlar ya. Hop. Evet, açtım Ziggy'yi. Yok, hayır, açamadım. Ya açacağım ama. Ve birincisinden bir şey çıkmadı ama ikiden de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Destansı. Ne diyelim? Ve evet arkadaşlar. Ziggy. <laughs> Bo. Değil mi? Aynen. Ben hep aynı yere giriyorum. Of. Arkadaşlar şurada Crow. Aslında arkadaşlar burada Crow alabilirim ya. Evet, şimdi Nita. Kostüm. Ah, Shiba Nita. Oo. Kostüm varmış arkadaşlar. Gel buraya. Hadi. Gel artık. Gel diyorum, gelmiyorsun Bonnie ya. Arkadaşlar sözümü dinlemiyor bunlar. BGD gizemli. Hayır. Aksesuarım da. <laughs> Hayır, gelme. Gelme oraya. Gel gel. Heh. Bu ayı da ne yaptı böyle? Gerçekten mi ya? Sonra Angelo mu kalıyor?
Oo Miko. Miko yani arkadaşlar maymun. <laughs> Gel buraya. K I sweet. O gitsin. Alamadı. Ahayı ahayı. Bu arada arkadaşlar günlük hediyeden 2000 altın verdi. Biraz şaşırdım ama. Hatta 5. günde mi ne arkadaşlar Edgar'ın Doktor Edgar kostümünü verecek. Hatta arkadaşlar o gün Edgar'ı 300 falan 300 veya 500 kupa yapabilirim. Neyse arkadaşlar biz devam edelim, evet. Evet, Frank var. Çok var. Lola var. Evet, Frank hemen önümüze çıktı diyeceğim de. Vurma bana. Bas. Bas ayı. Sen ayımı öldürdün, ben de seni kardeş. Ne diyeyim yani. Bunun şurada birim ha Rico Rico Rico. Ne oluyor? Hadi ayı. Ayım be. İşte bu be. İşte bu. Bu ne arkadaşlar? Yo Melody çok Mortis. Of Brock, of Brock. Ya Brock bir gelme. Hayır, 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 hayır. Of. Ölümden döndüm arkadaşlar oyunda.
Ben attım ya. Vur. <laughs> Ayım Shelly'yi öldürdü. Nerede adam? Lu mu kaldı? Antonie Ultra 66. <laughs> Ada bak adamın arkadaşlar ya. Hey George, versene borç. Evet arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? 4 kişi birden öldü. Ah, hey George, gel buraya. Au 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 au. <laughs> Öldüm ama arkadaşlar ayımı attım. <laughs> Az kalmış yani. Biraz daha. Evet. Harry Potter mı? Oo! Arkadaşlar aynı bot yine geldi. Aynı bot yine gelebiliyor mu arkadaşlar? Şaşırdım. Çünkü 2 9 botu bana önceden de gelmişti. Meeple'ı kasarken arkadaşlar. Meeple'ı 100 kupa yaparken gelmişti hatırlıyorsanız. Şimdi de geldi. Au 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 au. Ayı gibi ya. Ayı diyorum, köpek gibi. Hadi. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Evet şimdi.
Ve evet arkadaşlar, hey George versene borç. Hemen başladılar arkadaşlar birbirlerini öldürmeye. Suya takılmışım ben de görmüyorum. Hey George öldü ya. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz burnum tıkalı da. Burnumu sümkürmek zorundaydım. Hoppa. Gel buraya gel. Biraz hasta mıyım arkadaşlar? Herhalde biraz hastayım. Ama sizin için yine de video çekiyorum tabii ki de. Sona Fang mi kaldı gerçekten? Son maç arkadaşlar bu. Ama arkadaşlar ben yine şey yapacağım. Gizemli Star hediyesini açmak için iki maçta kazanacağım. Tabi dördüncü olacağım, öleceğim. İnşallah içinden arkadaşlar karakter çıkar. Yine geçenki gibi olmaz. İnşallah. Şey çıkmıştı onda herhalde. Nita'nın rozeti miydi arkadaşlar? Öyle bir şey çıkmıştı ama. Aksesuarı da olabilir. İnşallah yine öyle bir şey olmaz arkadaşlar ya. Gel buraya. Ay ay ay. Oo, çok hızlı geçti maç. Atma, hayır. Evet, son iki maç daha yapıyorum arkadaşlar.
Allah dur. <laughs> Arkadaşlar başka bir şeyle ilgileniyorum. Görmemişim ya. Çin hen chi çin han chi no. <laughs> Ada bak, kod Yağız. Daryl Pro. Hadi. Patlasa ne olacak tik? Hayır, hayır. Vur. Of. Hayır ya. Ya. Abi ben dördüncü olup ölecektim. <laughs> Unutmuşum arkadaşlar birden. Daryl Pro. Ve oynadığı karakter Bonnie. Seni gidip Bonnie oynayan Daryl Pro'su. <laughs> Evet, Hey George var yine arkadaşlar. Ve artık arkadaşlar gerçek gelmeye başladı. Pusarak yapacağım ben herhalde. Böyle tam vuruşlarına bakıyorum da. Evet arkadaşlar, bu maçı pusarak geçireceğim. Ya. Pusmayı da sevmem ama arkadaşlar yani. Lıt. Evet, gerçek maç. Hadi son bir kişi daha ölsün. Yes, tamam. Atla bana. Atla. Atla dedik, atla artık. Bekliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk başta gizemliyle başlıyorum. Bismillah. Hadi. Yine ya arkadaşlar, niye böyle şeyler çıkıyor bana ya? İlk başta şu 10 elmasımızı alalım. Sonra kupa yolu. Ve spreyler açıldı. Tamam hadi geç. Geç geç. O ne oluyor? Heh. <clears throat> Altın güç puanı. Altın. Hangisini alsam? Daryl'ı aldım arkadaşlar burada ya.
Yeni dünya. Retropolis. 100 kredi. Oo. Altın. Güç puanı. Altın. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Başka zaman görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.